Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte perdigital hesabı kalıcı olarak nasıl silinir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bunun için Perdigital'in destek bölümünü açmanız gerekiyor. Artık Perdigital'i kullanmayacağım, hesabımın silinmesini istiyorum yazmanız gerekmektedir. Destek bölümüne bu yazı yazdıktan sonra perdigital hesabınız en geç bir hafta içerisinde kalıcı olarak silinecektir. Bu videomuzda sizler birlikte perdigital hesabı kalıcı olarak nasıl silinir sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.